Bireysel emeklilik sistemine katılanların e, kanunla düzenlenmiş olan belirli hakları bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesi e, ilki fonlarını istedikleri şekilde e, dağıtabilirler, değiştirebilirler. Başlangıçta farklı risk seviyesine göre belirlemiş oldukları fon dağılımlarını zaman içerisinde istekleri doğrultusunda değiştirebilme hakları vardır. Ama bunda bir sınır vardır tabii ki. Yılda altı kere bunu yapabilmeleri imkanı var. Diğer ise emeklilik planı değişikliği. Herhangi bir emeklilik şirketinden sahip olduğu planını zaman içerisinde yine aynı şirketin başka bir planıyla değiştirmeyi talep edebilir. Bunda da sınırımız yılda dört keredir. Bir diğer hakkı birikimlerini aktarma hakkı. Herhangi bir şirketten sahip olduğu emeklilik sözleşmesiyle oluşturduğu birikimlerini zaman içerisinde başka bir şirkete aktarabilme imkanı vardır. Bunun için yasal sınırlama, eğer yeni bir sözleşme düzenlediyse minimum iki yıl geçtikten sonra başka bir şirkete aktarabileceğini söylemektedir kanun. E, ama onun dışında eğer eski bir sözleşmesi varsa ve iki yılı geçmişse bu sözleşme, yılda bir başka bir emeklilik şirketine birikimlerini aktarabilme imkanı olduğunu görüyoruz. Bir diğeri ödemeye ara verme hakkı. Kişiler e, ödeme süreçleri içerisinde istediklerinde katkı paylarını ödemeye ara verebilirler. Bir uzman olarak biz bunu tavsiye etmiyoruz. Çünkü ödemeye ara verdiğiniz takdirde devlet desteğinden faydalanamıyorsunuz. Ve bu ödeyemediğiniz tutarları eğer bir yıl geçerse emeklilik hakkı kazandıktan sonra ancak geriye ödeyebiliyorsunuz. O nedenle eğer mümkünse, zorda kalmadıysa kişiler ödemeye ara vermelerini çok önermiyoruz. Bir diğer hakkımız ise ki sistemin zaten en temel haklarından bir tanesi emeklilik hakkı. Burada net anlaşılması gereken nokta, katılımcılar emeklilik sisteminden emeklilik hakkı elde ederek ayrılabilirler. Dolayısıyla emeklilik hakkı elde ederek ayrıldıktan sonra vergisel bir takım avantajları vardır. Ve bir seçim yaparlar. Ya birikimlerini toplu olarak alabilirler ya da emeklilik şirketleriyle e, oturarak bir e, programlı geri ödeme seçeneği ya da yıllık gelir sigortası yaparak e, ondan sonraki hayatlarında e, düzenli olarak emeklilik maaşı talep edebilirler. Bununla ilgili düzenlemeler ayrı bir şekilde gerçekleştirilmektedir.